Bayburt semalarında iki bin yirmi dört yılının en büyük ve parlak ayı Süper Mavi Ay gözlemlendi. Gökbilimciler tarafından ayın yeryüzüne en yakın olan konumu olarak tanımlanan Süper Mavi Ay, kartpostallık görüntüler oluşturdu. Doğa fotoğrafçısı Mustafa Faruk Şenlik, dünyadan üç yüz altmış dört bin kilometre uzaklıktaki Süper Mavi Ay'ı fotoğraflayabilmek için Bayburt merkezdeki yüksek bir alanı seçti. Şenlik'in çektiği Süper Mavi Ay fotoğrafları görenleri hayran bıraktı.
Şimdi de ayın üstündeki kraterleri görelim. Kraterleri ve aya ait detayları görmek muhteşem bir şey. Ee, o zaman yani gördüğümüz zaman gerçekten etkileniyoruz. Üzerindeki muhteşem detayı görünce özellikle şu devasa alttaki krater kesinlikle büyüleyici. Çok iyi. Ee, Bayburt'ta Şehit Osman mevkiinde bayrakla birlikte ayın yükselişini çekmek istedik. Küçük bir konumlama hesaplamasıyla e, doğru yeri tutturamadık. Ondan dolayı biraz yan tarafında ve sağa sola döndüğümüz zaman maalesef evlerden dolayı haliyle istediğimiz şeyi çekemedik. Bugün dolunayın yüzde on dört daha büyük, yüzde otuz oranında da daha parlak olduğu süper ayın olduğu bir geceydi. Ayın ilk yükseliş anından fotoğraflamaya çalıştık. Umarım güzel kareler yakalamışızdır.